Postkolonyal kavramı, sömürgecilikten sonra, postkolonyalizm, kolonileştirilmiş topraklarda bağımsızlıklarını kazandıktan sonra başlayan kültürel, sosyal ve siyasi bir dönemi tanımlar. Bu kavram, sömürgecilikten sonra oluşan toplumsal yapıları, kimlikleri ve ilişkileri anlamaya yönelik bir çaba olarak ortaya çıkar. iki. Kimlik ve kültürel bağımsızlık. Sömürgeci güçlerin dayattığı kültürel değerler ve toplumsal normlar, sömürgeleştirilen toplumların kimliklerini, dillerini ve geleneklerini etkileyip silip süpürmüştür. Postkolonyal düşünce bu kültürel etkileri, geçmişin mirasını ve toplumların yeniden kimliklerini bulma arayışını araştırır. Bu, kimliksel bir yeniden doğuş, kendi kültürel bağlarını ve tarihini yeniden tanımlama sürecidir. üç. Dil ve anlatı. Kolonileştirilen halklar, sömürgeci dillerin egemen olduğu bir ortamda kendi dillerini ve anlatılarını bastırmışlardır. Postkolonyalizm, bu dillerin ve anlatıların yeniden ortaya çıkması, sömürgeci dilin hegemonyasının kırılması çabalarını savunur. Bu süreç edebiyatın önemli bir aracı haline gelir. Kolonize edilmiş halklar, kendi seslerini, kendi hikayelerini anlatabilmek için sömürgeci dilleri kullanmakla birlikte onlara karşı bir direniş de geliştirir. dört. Sömürgecilik ve güç ilişkileri. Postkolonyal düşünce, sömürgeci güçlerin ekonomileri, kültürleri ve toplumsal yapıları nasıl inşa ettiğini, ayrıca bu yapıları sürdürmek için nasıl ırkçılık, kültürel üstünlük ve ideolojiler oluşturduğunu sorgular. Bu eşitsiz güç ilişkilerinin ve baskıcı sistemlerin tarihini inceleyen bir eleştiridir. beş. Kolonyal mirasın etkileri. Bağımsızlık kazanan eski sömürge ülkelerinde postkolonyalizm, ekonomik, politik ve kültürel olarak halen devam eden sömürgeci etkilerin izlerini sürer. Bu miras sadece fiziksel sınırlarla sınırlı kalmaz, aynı zamanda toplumsal yapıları, güç dinamiklerini ve algıları da şekillendirir. Bağımsızlık sonrasında sömürgeci mirasın hala varlık gösterdiği bir dünya ortaya çıkar. altı. Hegemonya ve direniş. Postkolonyal düşünce sadece bir eleştiri değil, aynı zamanda bir direniş aracıdır. Kolonyal hegemonya ve kültürel baskıların karşısında duran postkolonyal yazarlar ve düşünürler, toplumsal eşitlik, adalet ve özgürlük için mücadele ederler. Bu, geçmişin yüklerinden kurtulma ve sömürgeci düzene karşı durma çabasıdır. yedi. Küreselleşme ve yeni sömürgecilik. Postkolonyalizm, yalnızca geçmişin izlerini değil, günümüzdeki küresel eşitsizlikleri ve yeni sömürgeci eğilimleri de ele alır. Küreselleşmenin yarattığı yeni ekonomik ve kültürel sömürü biçimleri, eski sömürgeci ilişkilerin bir devamı olarak görülür. Bu bakış açısı, uluslararası ticaretin ve kültürel yayılmanın hala sömürgeci etkileri sürdüren bir yapı oluşturduğunu savunur.
Çok kültürlülük ve hibritleşme. Postkolonyal düşünce, farklı kültürlerin ve kimliklerin bir araya geldiği, birbirini etkileyen ve harmanlayan bir dünyayı savunur. Kolonizasyon, kültürel ve toplumsal hibritleşmeye neden olmuştur. Sömürgeci toplumlarla kurulan ilişkiler, yeni kimliklerin ve kültürel formların ortaya çıkmasına yol açmıştır. dokuz. Tarihsel bellek ve edebiyat. Postkolonyal edebiyat, geçmişin yaralarını, travmalarını ve unutulmuş seslerini tekrar gündeme getirir. Sömürgecilik dönemi, tarihin silinmiş, bastırılmış ya da çarpıtılmış hikayeleriyle hatırlanır. Yazarlar bu geçmişi sorgular, yüzleşir ve toplumsal hafızayı yeniden inşa etmeye çalışır. on. Geleceğe dönük umut. Postkolonyalizm, geçmişin baskılarından kurtulma ve daha adil bir dünya kurma umutlarını taşır. Ancak bu umut, yalnızca geçmişin ve günümüzün baskıcı yapılarının aşılmasıyla mümkün olabilir. Bu bakış açısı, kolektif bir iyileşme ve dönüşüm sürecini savunur, geleceğe dair farklı, özgür ve eşitlikçi bir vizyon sunar. Postkolonyal düşünce sadece geçmişin eleştirisiyle sınırlı kalmaz, aynı zamanda gelecek içinde bir yol haritası çizer. Kolonizasyonun yarattığı yaraların iyileştirilmesi, yeni kültürel kimliklerin inşa edilmesi ve küresel adaletin sağlanması adına derin bir kavramsal ve pratik bir mücadeleyi içerir.